Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde Tarım ve Teknoloji Günleri Fuarı etkinlikleri kapsamında Buzağı Güzellik Yarışması düzenlendi. Karaevli Mahallesi'ndeki fuar alanında düzenlenen yarışmaya 8 yetiştirici buzağlarıyla katıldı. Yarışmada jüri, buzağlarda ırk özellikleri kriterlerine göre değerlendirme yaptı. Üreticiler de hayvanlarının jüri tarafından değerlendirmesini heyecanla izledi.
İşletmelerde bu hayvanlar bir ön inceleme ve elemeye tabi tutuldu. Bu ön eleme sonucunda 8 tane finalist buzağımız, dişi Holstein buzağımız buraya katılmaya hak kazandılar.
Tekirdağ İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ergin Durgun, yarışmanın amacının kaliteli hayvan yetiştiriciliğine dikkat çekmek olduğunu söyledi.
İlimizdeki üyelerimizden iyi ırk özelliğe sahip kaliteli hayvan yetiştirenleri ödüllendirmek ve teşvik etmek. Biz ayrıca Tekirdağ ili yetiştiricileri olarak ürettiğimiz hayvanların kalitesine güveniyoruz ve bu konuda iddialıyız. Bunu bölgemizde ve Türkiye genelinde tanıtmak, duyurmak istiyoruz.
Dereceye giren buzağı sahiplerine sponsor hediyelerinin yanı sıra gram altın da hediye edildi.